Arkadaşlar yeni bir vlogla karşınızdayım. Yağmur yağdığı için size fazla yaklaşamıyorum. Bugün değişik bir içerikle beraberiz. Her zaman olduğu gibi Yiğit Portakal size yağmurda da karda da çamurda da ev gezdirmeye devam ediyor. Çok samimiyetsiz bir giriş olmadı mı ya? Bugün Derya diye bir arkadaşımın ofisine geldik. Derya ile görüşeceğiz. Ofisinden onu alacağız ve onun elinde de bir tane residence daire varmış Kağıthane tarafında. Oraya gideceğiz. Yeni yapılmış bir proje. Hep pahalı evleri geziyorduk. Ucuz ev de gez dediniz. Yani tabii onlara göre bence yine fiyatı güzel. Bugün oraya gideceğiz ama ben daha önce projeyi görmedim. Daireyi fotoğraflarından bile görmedim. Sürpriz. Sizinle beraber ben de gezeceğim. Hadi gidelim Derya'yı alalım. Şu an bu arada İstanbul Ayazağa taraflarındayız arkadaşlar. Gelin. Kapı otomatik. Severiz. Pardon abi. Bizi adamdan saymamış mıydı? Şimdi kaçıncı katta? Birinci kata çıkacağız. Daire 8 demişti galiba, bir bakayım. Evet, daire 8. Derya'yı ben 4-5 yıldır hatta daha fazladır tanıyorum. Benim kuzenimin arkadaşıydı kendisi. O da emlak sektöründe. Asansör. Hah geldi. Arkadaşlar önden buyurun. Ya ne kadar kibar bir adamım ya. Tabii ki de geliyorum ben de. Bugün enerjim yerinde. Bu arada günlük vlogları beğendiyseniz sen de gözük.
Aa, kendim gözüküyorum. Yok, şöyle yapalım.
<laughs> Gözüküyor.
Şöyle geçsene tam çaprazı. Ben de gözüküyorum. Böyle yapalım.
Böyle duralım. Günlük vlogları beğendiyseniz şu ne ya? <laughs> Şu nedir ya eş?
Onu çok yapıyorum değil mi?
Evet ya. Tam şey satış şeyi. Bir dakika saçımı düzelteyim. Derya bakımlıdır. Şimdi benim de yakışıklı olmam lazım ya. Bir dakika asansörde. Nasıl oldum arkadaşlar? Güzel. Ne diyordum ben, ne anlatıyordum ya? Bazen kafam karışıyor. Vallahi unuttum. Çenem o kadar düştü ki bir anda ne diyeceğimi unuttum. Neyse biz videoya odaklanalım. Bugün gezeceğimiz daire Kağıthane'deymiş. O bölgede ilk videomuz olacak bu arada. Ha, günlük vlogları beğeniyorsanız çekmeye devam edeceğim sizin için. Korkutayım mı? Canım merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsın? Gel öpeyim.
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Ben senden bahsettim bayağı da tanıştığımızı.
Oo, süper.
Tanıştırayım. YouTube Derya.
Merhabalar. Hoş geldiniz siz de.
Derya YouTube. Nasılsın canım?
İyiyim canım, sen nasılsın?
Bugün acayip yağmur yağıyor ya.
Felaket ya, bereketli geldiniz valla.
Aa evet.
<laughs> Aynen öyle.
Birileri çok yağmur duası etmiş arkadaşlar. Siz mi ettiniz?
Ben etmedim, bilemiyorum.
Şöyle sizin kısa bir ofis turuna bir bakalım.
<laughs> Tabii ki, buyurun. Tabii ki, buyurun.
Burada bir oturma odası var galiba.
Evet, burada misafirlerimizi ağırlıyoruz. Misafirlerimizi ağırladığımız ev gibi, evet.
Ev gibi ya. Misafirleriniz de yani.
Misafirlerimizin rahatı bizim için çok önemli çünkü.
Çok önemli. Evet müthiş.
Evet.
Vallahi normal ofisten daha iyi.
Açık ofis olarak çalışıyoruz. Ekip arkadaşlarımız. Arkadaşlar bir merhaba der misiniz?
Merhaba.
İyi çalışmalar, iyi satışlar. Burası da açık mutfak, çok güzel.
Mutfak bölümümüz, bir de üst katımız var.
Her şeyiniz var ya.
Tabii tabii.
Bence bu bir malikane, ofis değil.
Süper. İstersen burayı da pazarlayabilirim yani problem yok benim için.
Aynen. <laughs> Güzel ofis değil mi arkadaşlar? Bir de üst kat var galiba.
Bir de üst kat var. İsterseniz oraya da bakabiliriz.
Okey. Şu anda tam lokasyon olarak neredeyiz?
Şu an tam Ayazağa'dayız. İsterseniz gelin bir balkondan göstereyim.
Çıkalım. Azıcık yağmur yağıyor ama gelin arkadaşlar.
Şu an gayet iyi görünüyor.
Şeker değiliz, erimeyiz. Neredeyiz şu an?
Şu an Ayazağa Cendere Caddesi aksındayız.
Aha.
Sol tarafımızda Skyland var. Sağ tarafımız Avantgard projesi. Hemen en solda da Türk Telekom Arena'yı görüyorsunuz. Karşısı da Vadi İstanbul.
Aa.
Gideceğimiz yer çok yakında.
Bu proje ne? Sizin bulunduğunuz proje?
Seba Flats.
Seba Flats.
Evet, evet, evet.
Aa, Seba Flats.
Evet.
Arkadaşlar şu anda bulunduğumuz bölge tamamıyla yepyeni. İşte Vadi İstanbul'u çekmiştik hatırlarsanız. Onun devamı Skyland. Skyland'ı de hep görmek istiyorsunuz. Derya bize Skyland ayarlar mısın ileride?
Kesinlikle. Hemen, hemen, hemen.
Skyland'ı görün arkadaşlar dışarıdan. Avantgard yeni yapıldı. Hemen orada da Galatasaray'ın stadı var.
Evet.
Müthiş bir yerde sizin ofisiniz ya.
Çok güzel yerde ve gideceğimiz projede buraya çok yakın.
Hah, o ne tarafta?
İsterseniz oraya doğru yavaşça gidelim.
Gidelim. Kaç dakika sürer buradan?
10 dakika.
Ha, hiçbir şey.
Evet, çok yakın.
Bu arada ben daireyi daha önce görmediğimi söyledim. Fotoğraflarını da görmedim.
Tamam, sürpriz.
Sürpriz.
Her şey sürpriz şu anda size.
Dairede görüşürüz arkadaşlar. Şu anda siteye geldik.
İstova'dayız.
Kapalı otoparka park ettik arabamızı. Giriş kata çıktık. Kağıthane'nin neresindeyiz şu anda?
Şu an Kağıthane'nin Hamidiye, en kıymetli bölgesi olan Hamidiye'deyiz.
Bu arada Seba Flats'ten, Ayazağa'dan da 5 dakikada falan geldik aslında. 5-6 dakikada.
Evet, ortalama 5-6 dakika.
Hiç trafik de yoktu zaten. Bu proje kaç yıllık bu arada?
Projemiz yeni. Hatta geçen sene teslimler oldu. Şu an %90'ı dolu. Yepyeni bir proje.
Yepyeni. Şimdi lobiden girip daireye çıkacağız. Derya'yı takip ediyoruz.
Buyurun.
Hanımlar önden. Böyle güvenlik kameraları var. Güzel bir giriş. Kart sistemi var arkadaşlar bu arada.
Evet, kart sistemiyle geçiş var.
Evet. Şemsiyeleri açıp da takılabiliriz. Arkadaşlar bugün hava şartları biraz zorlu. Acayip yağmur yağıyor. Hatta bir ara sulu kar yağdı. Klasik İstanbul. Kaç tane daire var toplam?
4 tane bloktan oluşuyor sitemiz.
Hı hı.
523 tane konut, 100 tane de ticari alan var. A blok, B blok, C blok, D blok diye 15'er katlı 4 tane bloğumuz var.
Kaç tane daire var dedin?
523 konut.
Oo süper.
Evet.
Kalabalık. Şu an çoğunda yaşam başladı mı?
%95 dolu şu an. Evet, evet, evet.
Aa, geç bile kalmışız. Yav. İnsanlar şu anda evde uyumuyordur herhalde, biraz bağırabilirim. Bu ne?
Panoramik asansör.
Aa, ilk defa gördüm.
İsterseniz bir deneyebiliriz.
Buna binebilir miyiz?
Tabii ki buyurun.
İlk defa panoramik asansöre biniyoruz arkadaşlar. Gidelim bir bakalım neymiş ne değilmiş. Bir bakalım. Biraz soğudu hava arkadaşlar. Derya gitti.
Buyurun. <laughs>
Merhabalar. Artık içerideyiz değil mi herhalde?
İçerideyiz.
Artık neredeyiz?
Asansöre bineceğiz şimdi. İçerideyiz şu anda. Buradan direkt terasa çıkabiliriz. İsterseniz önce bir panoramik asansörle bir terası göstereyim.
Yapalım. Hı hı.
Ondan sonra daireye geçiş yapalım.
O zaman terasa çıkıyoruz.
<laughs> Kaldık burada.
Kayıtta. <laughs> İlk de hepsine bastık burada.
Beni almadı.
Şey bütün PlayStation tuşlarına bastık. Arkadaşlar gelin artık. <laughs>
Buyur abi.
15. kata çıkıyoruz.
Panoramik asansör böyle bir şey. Ha. Aa evet, AVM'lerde, otellerde falan da oluyor bu.
Kullan, evet.
5 yıldızlı Antalya otellerinde.
Burası da 5 yıldızlı bir proje zaten.
Vallahi süper. Buradan canın sıkılmadan klostrofobisi olanlara iyi gelir aslında.
Tabii ki sorun, bence sorun olabilir. Evet.
Çok güzel ya. Müthiş. En üst kata mı çıkıyoruz şu an Derya?
Şu an en üst kata çıkıyoruz.
Aa, bak üste çıktıkça böyle biraz daha eğim alıyor daireler. Ne kadar büyük balkonlar var.
Kesinlikle.
Ha, manzara var.
Ki biliyorsunuz pandemiden sonra zaten balkon artık lüks oldu. Bu projede de fazla fazla kullanmışlar.
Kesinlikle. Wow.
Evet, şu anda
İlk defa böyle bir şey deneyimledik. Ne düşünüyorsunuz? Manzaralara geldik. Hanımlar önden.
teşekkürler.
Centilmenliği elden bırakmayın sayın erkek izleyici.
Buyurun.
Wow. Buyurunuz. Hey gidi.
Biraz üşüyeceğiz galiba ama neyse.
Şimdi size klasik bir şey yapacağım. Şimdi şeyden geldim. Bayburt'tan İstanbul'a gelmiş. İstanbul'a yerleşmiş bir yiğit portakal yapıyorum. Ey İstanbul! Sen mi büyüksün ben mi? Tabii ki de ben büyüğüm ya. Bence o bizden daha büyük galiba.
Bence de.
Niye gülmediniz lan?
<laughs>
<laughs> Gülsenize ya. Gülmeniz için yapmıştım. Arkadaşlar şu manzarayı bir göstereyim Derya.
İsterseniz
Tek tek sayacağım ben size şimdi. Bak en sağdan başlayalım. Şu parmağımı görebiliyor musunuz? Bunu da yapacağım. Şu iki tane kule var ya böyle beyazlı gri. Trump Towers. Onun hemen sol tarafında 4 tane blok var. Orası Torun Center. Orayı da gezmiştik. Hatırlıyorsunuz. Hemen sol tarafta iki tane beyaz var. Orası Astoria, AVM ve Konut Residence. Sol tarafa doğru Levent'e doğru devam ediyor arkadaşlar. QNB Finans Bank binası var. İş kuleleri var. Tam İstanbul'un ilk finans merkezi dediğimiz yer orası. Maslak hemen sağ tarafında kaldı. Oraya da bakın. Maslak, Skyland bu tarafta. Sonrası devam ediyor. Bütün İstanbul'u görüyor. Burası Derya. Çıkıyor musun arada buraya?
evet, bütün tabii ki. Zaten şu an projede şöyle bir özelliğimiz var.
Keyif.
Aynı zamanda hayata geçmedi ama geçecek. Tüm blokların üzerine, kiminin üzerine fitness, kiminin üzerine kafe gibi sosyal donatılar yapılacak.
Hadi ya.
Özellikle yazın.
Şemsiye zamanı. Şu anda arka manzaraya doğru gidiyoruz.
Şu an arka tarafı görüyorsunuz. Bakın tam karşımızda Avrupa Konutları'nın yapmış olduğu yeni bir proje var.
Uçuyor. <laughs>
Bakın onu görüyorsunuz sağ tarafta.
Ne projesi?
Çamlı Vadi.
Çamlı Vadi.
Evet, yeni projesi. Bu şekilde komple bakın Belgrad Ormanı hemen sağ tarafımızda. Vadi İstanbul.
Radis Vadi İstanbul şurada arkadaşlar.
Yanı başımız hemen Belgrad Ormanı. Bir de buranın bir özelliği var Yiğit'ciğim, onu da söyleyeyim. Hamidiye'nin özellikle havası çok temiz.
Evet ya.
Özellikle havasından dolayı burası genellikle tercih ediliyor.
Böyle tepede kaldığı için herhalde çok temiz.
Evet, evet.
Evet, yağmur şiddetini arttırdı arkadaşlar. Az önce uçuyorduk şemsiyeyle. İçeri girme vakti geldi. Siz de ıslanmayın. Siz şu an tabii ki de ıslanmıyorsunuz çünkü sıcak sıcak oturuyorsunuz evinizin içinde. Arkadaşlar şimdi terastan aşağı indik. Diğer bloğa geçiyoruz. Kaçıncı blokta o bizim geçen?
A bloğa geçiyoruz.
Aha.
11. kata çıkacağız.
Terasa çıktığımız blok hangisiydi?
C blok.
C bloktan A bloğa geçiyoruz. Tabii aşağı inip havadan geçemeyeceğimize göre değil mi?
Evet.
Onu yapmamışlar. Havadan bloktan bloğa geçiş yoksa olmaz falan diyor. Haftaya kar yağar mı acaba İstanbul'da?
Evet, kar gösteriyor ama
Ankara'da kar yağıyormuş. Vallahi başlamış.
İstanbul'da da önümüzdeki hafta geliyor.
Başlar. Yılbaşı programlarınız ne? Derya, yılbaşında ne yapıyorsun?
Çalışıyorum <laughs> gündüz ama akşam evdeyim muhtemelen.
Bir metropol hayatı nasıl olur? Yılbaşında bile çalışarak arkadaşlar işte.
Aynen öyle.
İstanbul dünyanın en büyük metropolü değil mi ya?
Kesinlikle.
Metropollerinden biri.
Kesinlikle öyle.
Bilmiyorum, ben İstanbul'u çok seviyorum. Çok keyifli bir şehir gerçekten. Yaşamasını bilirim.
Şimdi daireye çıkıyoruz arkadaşlar, orada görüşürüz. 11. kattayız arkadaşlar, daireye gidiyoruz. 155 nolu daire. Kapıyı açtık, daireyi daha görmedim. Şemsiyeleri de buraya bıraktık, görebilirsiniz şöyle. Sakin durun, uslu durun. Ev turu yapıp geliyoruz.
Buyurun.
Evet. Kapı zili bu mu?
Evet.
Aa, güzel. Evet.
İsterseniz salondan başlayabiliriz.
Başlayalım. Bu arada arkadaşlar burada diyafon sistemi var. Ne deniyordu buna?
Diyafon.
Güvenlikle falan görüşebiliyorsunuz. Daire sıfır galiba.
Sıfır, hiç kullanılmamış bir daire.
Aa.
Proje zaten teslim edip çıktı. Şu anda salonundayız.
Çıktı.
3,5+1 görüyoruz şu an daire olarak. Evet.
3,5+1. Kaç metrekare?
Evet. 155 metrekare neti var.
155 metre. Burası salonu arkadaşlar.
Burası salon.
Büyük bir salon var. Derya teras da var.
Terası var. İşte az önce size bahsettiğim aşağıda koskocaman büyük balkonu olan daireler diye.
Ben şöyle bir bakayım.
Evet.
Oo, büyük.
Bakabilirsiniz, basabilirsiniz, sorun yok.
Biraz yağmur var ama çok güzel bir manzarası var. Yukarıdaki teras manzarasını da görüyor arkadaşlar bu arada. Çok şık bir proje olmuş ya bu arada.
Kesinlikle.
Jetgillerin şeyleri, evleri gibi.
Bir mutfağa geçelim, bir de orayı göstereyim isterseniz.
Salon güzel. Geçelim. Bu arada balkon şuradan devam ediyor bakın.
Komple daireyi çeviriyor.
Çeviriyor. Oo.
Balkon evet olduğu gibi daireyi geziyor.
Şahane.
Şöyle yapalım.
Şimdi mutfağa gidiyoruz. Buyurun.
Mutfakta Ankastre Franke marka, Hafel marka ürünler kullanılmıştır.
Hı hı.
Bir de tüm dairelerde şöyle bir özellik var. Bu Bluetooth sistemidir. Bu sesi duyduğunuzda telefonunuzu tanımlıyorsunuz. Dilediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz.
Aa.
Hoparlör sistemi var. Yukarıda dolapların içerisinde gizli hoparlörler var. Müzik dinleyebiliyorsunuz rahat.
Müzik dinleyebilirim. Şu an bağlanabiliyor muyuz?
Evet, keyifli. Tabii isterseniz tanımlayıp bağlayabilirsiniz. Akıllı ev sistemi doğrudur.
Yiğit Portakal'ın telefonunu görüyoruz.
Evet, Bluetooth. Mazda kim ya? Headset şudur bence.
Muhtemelen olur. İsim olarak bilemeyebilirim.
Şu Mazda'yı gerçekten bilmiyorum.
4 tane 0 girelim.
1, 2, 3, 4.
Bu arada
Bağlandık mı? Ve bağlandı. Arkadaşlar şu an müzik açıp deniyorum. Çok kısa. İstek şarkı alayım. Wow! <laughs> Direkt. Çok güzel arkadaşlar, daha fazla çalamıyorum. Aslında müzik eşliğinde olur da telif yeriz biliyorsunuz. Ancak YouTube Music Library'den. Şimdi video bile açabilirsin burada.
tabii her şey istediğiniz gibi her şeyi dinleyebilirsiniz.
Dinleyebilirsin. Kendi videomuzdan telif yemeyiz herhalde.
Kendi videonuzun sesini dinleyebilirsiniz.
Mesela Vlog'u bunu izlemediniz arkadaşlar biliyorum. 678 görüntülemede kalmış bu. Bunu izleyin. Islandım. <laughs> Arkadaşlar günaydın. <coughs> Wow. Bizim için artık son dakika. Kuzenim Damla benimle birlikte Pırıl'la beraber yaşamaya başladılar. Arabasının lastiği indiği için hemen yanıma koştu tabii. Böyle çok iyi radyo falan dinleyebilirsin o zaman yemek yaparken.
Tabii her şeyi dinleyebilirsiniz aynı şekilde.
Müzik dinleyebilirsin. Güzel bir özellik. Eve yapılıyor mu acaba sonradan? Kendi evime yapabilir miyim böyle bir şey acaba? Bunu bir araştıracağım.
Sormak lazım. Kesinlikle.
Bilen varsa yorumlara yazsın. Düşünüyorum böyle.
Devam edelim.
Mutfağımız büyük bu arada.
Çok büyük, evet.
Evet, burası da buzdolabı alanı. Şöyle bakalım.
Şöyle dolaplara bakabilirsiniz.
Aa, güzel. Çekmece. Bunlar da kavanoz ve tuzluk falan, biberlik falan konuluyor.
Tencere vesaire koymak için.
Mutfak şeylerinden ben pek anlamıyorum.
Ben de çok anlamıyorum. Hiç sevmem yemek yapmayı da.
Değil mi? Ben de hiç bilmiyorum.
<laughs> Yani hiç sevmem.
Bir tek yumurta haşlayabiliyorum arkadaşlar. <laughs> Böyle çekmece. Şunlara da bir bakalım kısa kısa. Güzel.
Buraya tabak, çanak, bardak falan koyuyor insanlar diye biliyorum.
Evet.
Şurada da çatal bıçak seti.
Şimdi bu sitenin mimarı gerçekten çok iyi çalışmış. En ufacık bir alanı bile değerlendirmiş.
Aa, baharatlık.
Ona dikkat çekmek isterim. Tabii tabii tabii.
Başka şeyler de deniyor buna galiba ama güzel. Mimara teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ettik. Girişte bir portmantomuz var.
Aha, vestiyer.
Bu şekilde vestiyerimiz var.
Güzel. Aa, askı da var burada.
Askısı da var, evet. Şöyle bir küçük odamız mevcut.
Top kapı sistemi. Şuna da bakalım.
Tamam.
Buraya da kapak gelecek sanırım. Bu da evin beyin kısmı.
Evet.
Elektronik şalterler falan filan. Efendim?
Bluetooth kapandı. Uyarı veriyor.
Ha. Görüşürüz Bluetooth.
<laughs> Bu arada bir şey dikkatinizi çekti mi? Hiçbir yerde petek yok.
Evet, yerde ısıtma mı?
Tamamen yerden ısıtmalı.
Cillop gibi. Şu oda burada.
Hiçbir yerde petek yok. Burayı çocuk odası olarak tasarlamışlar.
Evet.
Evet, çocuk odası olarak değerlendirmişler.
Burada bir tane odamız var. Salonun hemen yanı. Şimdi mutfağı gezdik. Salonu gezdik. Bir oda ve devam ediyoruz.
Aynı şekilde burada da minik bir odamız var.
Burada da bir odamız daha var arkadaşlar. Burası da giyinme odası, çalışma odası veya çocuk odası yapılabilir. Tecrübelerime istinaden.
Bu arada 3,5+1 dediğimiz,
Aygün abi selamlar, kapılar lake. Burası da çamaşır odası.
evet, çamaşır odası, çamaşır makinesi ve kurutma makinesini buraya koyuyorsunuz.
Süper. Bu çok önemli bir şey.
Kesinlikle.
Çamaşır odasının ayrı olması.
Kesinlikle. Burada bir ortak banyo var.
Hı hı. Ortak banyomuz var. Güzel.
Evet.
Aygün abi kapılar lake. Arkadaşlar kapılar lake. Bunları öğrendim. Aynalı bir dolabımız var burada. Güzel. Böyle bir şey almayı düşünüyorum eve ya. Benim evi izlediyseniz görmüşsünüzdür. Biraz az eşya var.
Bir küçük oda da burada mevcut.
Bir odamız da burada. Yine aslında kullanıcının ihtiyacına göre dizayn edilebilir. Balkon burada da devam ediyor.
Tabii ki az önce söylediğim gibi bütün evi çevreliyor balkon. Yani tüm odalarda balkon mevcut. Evet.
Wow, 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 wow. Çok iyi. Oraya da devam ediyor. Müthiş, müthiş. Tamam küçük, belki küçük diyorsunuz ama çıkıp bir hava alabilirsin yani.
Ama kullanışlı. Kesinlikle.
Baksana. Bence gayet sıkıldım evde bir hava al, gir yani.
Kullanışlı.
İnsanlar buna muhtaç duyuyor.
İkinci banyomuz misafir banyosu gibi kullanabilirsiniz.
Muhtaç olmak. Burası da ortak banyo.
Tabii tabii burası da ortak banyo.
Bu sefer bu duşlu.
Aynen.
Arkadaşlar bu da ortak banyo. İkinci banyoyu geziyoruz şu anda. Burada duş da var. Şöyle gelin bir göstereyim. Duş. Burada temizlenebiliyorsunuz. Ve master bedroom, ana yatak odası arkadaşlar.
Yatak odası.
Residence dairemizdeki son odamız. Evet 3,5+1, hatta 4+1 diyorlar.
3,5+1. 3,5+1 olarak geçiyor projede. Yatak odası, buranın da banyosu var. Ebeveyn banyosu mevcut.
Çok güzel. Şuraya
Toplam 3 tane banyolu bir daire. <laughs> Evet, direkt yatak baş kısmı buraya geliyor.
yatak geliyordur. Yatak başı. Buraya televizyon asabilirler.
Yani tercihe bağlı olabilir.
Burada da yine balkon devam ediyor. Bu arada bu oda yaklaşık 30 metrekare falan var.
Ortalama.
Ve yine balkon keyfimiz var. Güzelmiş ya.
Evet.
Sosyal bir site bence.
Kesinlikle.
Merhaba.
Bir abla vardı, ona selam verdim arkadaşlar ama görmedi. Evet, banyoya da bakalım. Yatak odasının banyosu. Burası tuvalet, duş ve banyo. Böyle güzel bir ayna dolap var. Bak bunu da beğendim ya. Bu arada kendi evime de artık bir tasarım şeye bakıyorum böyle. Şey yapıyorum.
Bu arada işçilik ve malzeme dikkatini çekti mi? Son derece kaliteli değil mi?
Evet evet.
Kapılar mesela Hafel marka.
Hiç şey yok böyle. Yamuk, eksik, göze kötü batan bir şey yok.
Yok. Hiçbir şey. Avize sistemi zaten yok.
Şu tavanı da gösterelim bu arada arkadaşlar. Bu LED aydınlatma, buna bir şey deniyordu ama bu iyi bir işçilik gerektiriyor bu arada bunu yapmak.
Asma tavan.
Asma tavan. Heh, teşekkür ediyoruz. Vallahi güzel bir daire.
Evet.
O zaman fiyatını ben tabii ki de sormam lazım. Şu an satışta mı burası?
Satışta.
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 Fiyatını dinlemek istiyorsanız aşağıda görüşürüz arkadaşlar. Aşağı geldik arkadaşlar. Daire turumuz bitti. Biz daire turunu bitirince genelde fiyat konuşuyoruz. Hep konuşuyoruz, genelde değil.
Benim en sevdiğim bölüm bu arada.
Evet, şimdi çok kısa bir özet geçelim. Kaçıncı kattaydı bizim daire?
11. katta gördük. 3,5+1 bir daire gördük. 155 metrekareydi.
Hı hı. İki tane de banyomuz var.
Gördünüz. 3 banyo var. Ebeveyn banyo ile beraber 3 banyomuz var.
Aa.
Komple etrafı balkon.
Artı güzel de bir mutfağımız var arkadaşlar. Bluetooth müzik sistemli.
Denedik.
Bugün burayı almaya kalktığımızda ne kadar ödememiz lazım?
Şu an bu dairenin değeri 5 milyon TL.
Hı hı. Pazarlık var mı biraz?
Tabii ki.
Yani değil mi? Her malın bir pazarlığı olur yani Derya Hanım.
Tabii ki, tabii tabii. Pazarlığımız tabii ki, tabii ki pazar.
O zaman 1 milyon veriyorum canım.
Özellikle sizin takipçileriniz gelirse artı bir indirim uygulayacağım. Bunu da buradan duyuruyorum.
Aa, ho, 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 ho.
<laughs> Yiğit Bey'in takipçilerine artı özel %20 indirim uygulayacağım.
Arkadaşlar açıklama kısmına ilanı ve Derya'nın bilgilerini bırakıyorum. Derya bu evin yetkili danışmanı, profesyonel danışmanı. Eğer bu videoyu izleyip Derya ile iletişime geçerseniz ekstra %20 indirim. O da benden size hediye.
Süper.
Vallahi güzel oldu. Bunu hiç planlamadık bu arada.
Vallahi süper. Aynen. <laughs>
Arkadaşlar bundan sonra Ayazağa Kağıthane bölgesindeki Skyland
Direkt Skyland, Avantgard İstanbul, Kağıthane'nin 19 mahallesi birden şu an bende.
Derya'da.
Evet, o yüzden bekliyorum.
Senden haber bekliyoruz biz.
Tabii ki. Tabii, tabii ki gezeceğiz.
Skyland'de de gezeceğiz bu arada. Nasıl keyif aldın?
Süperdi. Harika bir çekimdi. Sergio, kesinlikle kameramanı görmeniz gerekiyor. Tam profesör.
<laughs> La Casa de Papel.
Böyle bir yakışıklılık yok.
Bir sonraki videoya kadar arkadaşlar kendinize çok iyi bakın.
<laughs> Görüşmek üzere. Hoşça kalın.